Seda ile Geziyoruz, Türkiye'nin farklı güzelliklerini sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Bu hafta yemyeşil doğası, gürül gürül akan şelaleleri ve tertemiz havasıyla Karadeniz'in doğa harikası Arhavi'deyiz. Muhteşem doğası, doğa harikası Mencuna Şelalesi, tarihi köprüleri, tulum eşliğinde Arhavi manzarası ve birbirinden lezzetli Arhavi yemekleri. Hepsi ve daha fazlası Seda ile Geziyoruz da. Seda ile Geziyoruz bugün 17'de Halk TV'de.
Ara sokaktan geldi müdahale. Yine müdahale yapılıyor.
Bugün de Türkiye'nin gerçek gündemini konuşmaya inatla ve ısrarla devam edeceğiz.
Yapmayın ya, siz de birer gençsiniz.
Vatandaşlar dakikalarca bu kuyrukta bekliyorlar.
Yolsuzluk endeksinde Türkiye ilk sıralarda yer aldı. Yoksullukta rakamlar giderek iç karartıyor, endişe veriyor. Özlem Gürses'le hafta sonu ana haber bülteni Cumartesi Pazar saat 18'de Halkın Ekranı Halk TV'de.